Öncelikle başkanım saygılar. Ee, kendisini çok seviyorum. Ee, Samsunspor'a gerçekten e, çok şeyler katıyor. Bundan sonra da katacağına inanıyorum. Ee, tabii ki sözleşmem bitiyor, evet. Ee, ama şu an gayet mutluyum burada. Ee, anlaşma olmasa da e, yaza kadar sözleşmem var. Ondan sonra da e, ne olur ne olmaz onu bilmiyorum ama burada gayet mutluyum. Ee, tek hedefim var, şampiyon olmak, Süper Lig'e çıkmak. Gerisi de zaten kendiliğinden gelir. Öyle düşünüyorum.
İlk tercihler arasında Samsunspor var mı?
E, tabii ki burada gayet mutluyum, huzurluyum. Ee, şehrimiz güzel, stadımız güzel. Taraftarlarımız stada gelse çok daha güzel olacak. <laughs> O yüzden e, ilk hedefim Samsunspor. Ama dediğim gibi futbolda hiçbir şey belli olmuyor. E, yazın da sözleşmem bitiyor. Bakalım, ben elimden gelen en iyisini yapayım. Gerisi de e, zamana bırakacağız. Vallahi bir zamanım yok. İyi hissettikçe oynayacağım. Ee, şu anda gayet iyi hissediyorum. Ee, yani zaman vermeyeyim ama birkaç sene daha var yani. Birkaç yıl, bir, birkaç tane de hedefim var daha. Ee, Süper Lig'de oynamak, Süper Lig'de, Süper Lig'e geri dönmek, orada Yasin Öztekin'den söz ettirmek. Onu istiyorum. Ee, buna da inanıyorum. Ee, başarabileceğimi de inanıyorum. O yüzden çok çalışıyorum. İnşallah da hedeflerime ulaşırım. Ee, yani bir ay sonra otuz beş yaşıma gireceğim ama e, hiç de öyle hissetmiyorum. Ee, gerçekten çok iyi hissediyorum. Ee, İnşallah da tabii ki bu öylesine gelmiyor. Çok çalışıyorum, ekstra yapıyorum. Ee, dikkat ediyorum yememe, içmeme, e, uykuma. Ee, istekli olduğunda, arzulu olduğunda tabii ki bir hedefinde olursa kendine dikkat ediyorsun. Ee, bu da sahaya da yansıyor. Ee, on üç tane golüm var. on iki değil on üç. Ee, beş de asist oldu. İşte tabii ki katkı sağladığım için tabii ki mutluyum ama e, sonuçta bu maçlar geride kaldı. Bundan sonra her hafta yeni maç oluyor. O yüzden her hafta iyi konsantre olmak lazım. Ee, ben de şu an iyi hissediyorum. Ee, İnşallah da hem bireysel hem de takım olarak da iyi mücadele edip, iyi konsantre olup e, istediğimiz hedefe ulaşmak istiyoruz. Vallahi öyle bir hedefim yoktu, açık söyleyeyim. Ee, tabii ki her futbolcunun e, sonuçta işimiz bu. Gol atmak, asist yapmak, e, takıma katkı sağlamak. Öyle bir hedefim yoktu ama dediğim gibi her maçta gol atmak istiyorum, katkı sağlamak istiyorum. Ee, on iki tane maçımız var dediğim gibi. Belki direkt ikiden çıkabiliriz inşallah. Ee, olmasa da playoff olacak. Ee, birkaç tane daha maç olacak, üstüne gelecek. Sonra da e, İşte dediğim gibi son on iki maçta elimden geldiği kadar atmak istiyorum. Sonuçta takım oyunu bu. Ee, gerideki defans olmazsa biz de ve orta sahamız olmazsa biz de pozisyona giremeyiz belki. O yüzden e, tamam, sonuçta biz önde oynuyoruz. İşimiz gol atmak, asist yapmak. E, bence gayet normal. E, gol atmamız, o kadar gole katkı sağlamamız bence gayet normal. Bunu da tabii ki arkadaşlar, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten yani aile gibiyiz. E, herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Tabii ki de biz de önde olduğumuz için ön oyuncuları e, direkt gollere katkı sağlıyoruz. E, bundan sonra da inşallah devam edeceğiz.
Allah ne verdiyse vuruyor. Alaaddin yavaş. Oğlum ben size ısmarlarım. Bir. Yani şu var. Evet. Ayakta kal, ayakta kal, ayakta kal, bekle. Hocam.